Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceren, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki videomda gramer nasıl çalışılır ve kelime hakkında size tavsiyelerde bulunacağım ve videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin. Sonunda ise bir şey izlerken nasıl kelime ve gramer çalışabiliriz bundan bahsedeceğim ve size bir uygulamadan bahsedeceğim. Hiçbirinde bir işbirliği yok. Sadece kendimin de kullandığı hem öğrenciyken hem de şu anda da günlük hayatta da İngilizceyi nasıl çalışıyorum, nasıl kullanıyorum bunun hakkında bilgiler vereceğim. Videoya geçmeden önce şu anda ben ikinci sınıfım üniversitede ve okullar açılıyor. Benim okulum pazartesi günü başlıyor. Ben de Ankara'ya taşınıyorum. Bu yüzden videolarda gecikme olabilir. Arkadaşlar ben size bir kitap önererek başlamak istiyorum. Bu kitabı ben de kullandım. Zaten genel olarak dil okuyan herkesin bildiği veya kullandığı bir kitap. Bu kitap internette 200 lira civarında. Ben aldığımda öyleydi. Şu anda ne kadar bilmiyorum. Hiçbir siteden de gidip alın demeyeceğim. Yani yok X sitesinden Y sitesinden alın demeyeceğim. Dediğim gibi işbirliği yok. Kimsenin adını da vermek istemiyorum. Kendiniz bakarsınız, hangisinin fiyatı uygunsa oradan alırsınız. Ama ben bu kitabı araştırırken PDF buldum. İnternet üzerinde bu PDF'i de açıklama kısmında zaten bulabilirsiniz. Bu şekilde konuları anlatıyor. Boşluk doldurma oluyor. İçerisinde mesela burada geniş zamanla geçmiş, pardon, geniş zamanla şimdiki zamanın farkı üzerine bir etkinlik. Bunu çözerseniz zaten faydalı olur. 12. sınıfsanız gramerim iyi, gramerim iyi diyorsanız sadece test çözmeniz yeterli olur. Ama ben gramerde kendimi eksik hissediyorum diyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Almak zorunda değilsiniz. Benim tavsiyem. Ve ünitelerin sonunda da Test Yourself adı verilen bir test oluyor. 110 soruluk. İlk başta bu gramer olarak başlıyor. Daha sonra içerisinde YDT'de çıkan soru tiplerinden bakın kelime falan, bağlaç falan da oluyor ve soru tiplerinden sorular oluyor. Mesela cümle tamamlama gibi. Parça tamamlama falan var mı bilmiyorum. Anlamca en yakın var mesela. Ve en sonda çeviri ile bu bitiyor ve daha sonra başka bir üniteye geçiyor. Her ünitenin sonunda var. Aralarında reading de oluyor. Onu da söyleyeyim, tavsiye ediyorum. Peki ben grameri nasıl çalışacağım diyorsanız kesinlikle ben size bir program yapamam. Herkesin okuldan çıkma saati farklı. Bazılarınız mezun olabilir, bazılarınız açıkta okuyor olabilir. Ama ben örnek bir şey göstereceğim. Mesela pazartesi günü ben tense çalışmak istiyorum diyorsunuz. Tense konu anlatımı artı soru çözümü. Mesela ben diyelim ki 100 soru çözmek istiyorum diyorsunuz. Bu da ortalama 1,5 saat ayırabilirsiniz. Daha kısa da sürebilir. Daha sonra her gün mutlaka reading çözmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Reading bildiğiniz üzere 15 soru ama 15 soru bir anda çözmek fazla geliyorsa ilk gün 9, ikinci gün 12 ve en son her gün 15 olmak koşuluyla kendinizi alıştırabilirsiniz. Böylece denemede de sınavda da reading'de hem çok zaman kaybetmezsiniz hem de sıkılmazsınız. Mesela pazartesi günleri 20 tane çeviri sorusu çözebilirsiniz. Soru sayısı gün, hangi gün çeviri çözeceğiniz kendinize göre değişebilir. Veya Ekstra olarak bir de ben cümle tamamlama çözmek istiyorum dersiniz. Bundan da 25-30 soru çözersiniz günlük olarak. Bunu salı günü mesela, salı günü tense yerine modals çalışabilirsiniz ya da pazartesi, salı tense çalışıp daha sonra başka konuya geçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Genel olarak bu şekilde çalışmanızı tavsiye ediyorum. Benim kanalımı izleyebilirsiniz. Bahsettiğim kitabı kullanabilirsiniz veya kendi kitaplarınız üzerinden de gramer çalışıp test çözebilirsiniz. Ama dediğim gibi günün tamamını sadece gramer çalışarak geçirmeyin. Mutlaka diğer soru tiplerine de bakın derim. Kelime olarak nasıl kelime çalışırım? Ben böyle bir şey buldum. Bu YDS ama YDT'de de zaten genel olarak aynı kelimeler çıkıyor. Belki aralarına birkaç kelime çok zor olabilir ama genel olarak aynı kelimeler çıkıyor. En çok çıkan 1000 tane kelimeyi buldum. Bunu da açıklama kısmına koyacağım. Quizlet uygulamasından bahsedeceğim şimdi arkadaşlar. Kesinlikle bir sponsorluk vesaire yok, dediğim gibi zaten yabancı bir uygulama. Buradan oluştura geliyorsunuz. Telefon üzerinden, tablet üzerinden veya bilgisayardan kullanabilirsiniz. Çevrim dışı kullanmak istiyorsanız eğer o zaman para ödüyorsunuz ama çevrim dışı kullanmanıza gerek yok. Yani internetle çalışan bir uygulama demek istediğim bu. Genellikle zaten hani evde dolmuşta bir yerde bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Bence çevrim dışı için para vermenize gerek yok. Oluştura tıklayıp çalışma seti diyorsunuz. Buradan isim veriyorsunuz. YDT, YDT dedim. Ben az önce göstermelik yaptım ama videoda sesim çıkmadığı için tekrar kaydediyorum. Buraya mesela dance yazalım. Buraya Türkçe anlamını yazabilirsiniz ya da İngilizce anlamını da yazabilirsiniz. Yani eş anlamını yazabilirsiniz. Oluştur diyorsunuz. Ben burada az önce oluşturdum 6 soruluk, 6 kelimelik pardon. Dosyalarınız burada tüm setleri gösterdiğim hangisi olduğunu bilmiyorum. İkisini de YDT koydum. 6 terim diyor. Üzerine tıklıyorsunuz, burada kelime karşınıza çıktığında kart yapmış oluyor bu. Üzerine tıklıyorsunuz ve anlamı çıkıyor. Daha sonra burada bazı oyunlar var ve testler var. Oyunları tıklıyorsunuz. Mesela burada eşleştirme oyunu. Davranmak, behave, dense, yoğun, captivating, büyüleyici, bol, bereketli, abundant, terk etmek, vazgeçmek, abandon, addiction, bağımlılık gibi. Ve burada hani kelimeler artabilir. O kafanıza size kalmış bir şey. Kendi kafanıza göre onu yaparsınız. Yine dosyalarınıza gelip burada tüm setleri göster diyorum. Altı terim burada teste tıklayabilirsiniz. Güzel bir uygulama. Telefondan daha kullanışlı. Mesela bağımlılık, addiction vesaire. Burada yoğun, dense böyle test yapıyor. Hem boşluk doldurmalı hem de şıklı olarak bunu tavsiye ediyorum. Şimdi ise hem Yani şimdi ise dizi izleyerek nasıl kelime ve gramer konusunda kendinizi geliştirebileceğinizden bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, internete Language Learning with Netflix yazıyorsunuz. Bu sadece Netflix kullanan kişiler için geçerli. Dediğim gibi hiçbir şekilde bir anlaşmam yok. Sadece ben de bunu kullandığım için, tabii ben İngilizce üzerinden değil, öğrendiğim başka diller üzerinden kullanıyorum. Language Learning with Netflix diyorsunuz. Ben şu anda Google Chrome kullanıyorum. Başka işte Firefox gibi başka tarayıcılarda da oluyor sanırım. New Website diyor. Buraya basıyorsunuz ve buradan Chrome'a tıklıyorsunuz. Ben de şu anda ekli ama ben bir çıkarıp ekleyip göstereyim size. Chrome'a ekle diyorsunuz ve o burada çıkıyor arkadaşlar. Buraya ekleniyor. Daha sonra Netflix'e girip burada istediğiniz bir diziye tıklayabilirsiniz. Ben mesela Lucifer üzerinden göstereceğim. Dediğim gibi hiçbir şekilde şey yok, anlaşma vesaire yok. Burada açılıyor şu anda, dizim açılıyor. Ana dilinizi seçin diyor. Okey diyorum, Türkçeyi seçip. Bu İngilizce, Türkçe üzerine başka bir dil de yapabilirsiniz.
What you're saying is, I need to be able to help people that I don't care about.
Bakın sesini kıstım. Burada konuşurken adam çeviriyi söylüyor. Tabii çeviri çok şey olmayabiliyor burada. Çok %100 doğru olmayabiliyor ama yani bakın bu kelimenin üzerine tıklayıp anlamını görebiliyorsunuz.
Special. Way. Really.
Bakın görebiliyorsunuz ve burada zaten hepsi oluyor. Normalde ben zaten dizileri İngilizce altyazılı izliyorum. Buradan isteyen zaten hani Türkçe de yapabilir ama bu yani herhangi bir dizi için geçerli. Sadece bunun için geçerli değil, onu da göstereyim. Şurada mesela Korece bir dizi var. Bunun üzerinden göstereyim. Hemen göstereceğim olursa. Evet, başlıyor. Biraz ileri sarayım bunu. Burada Türkçe yapıyor ama siz bunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Türkçe ya Korece, İngilizce şeklinde ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Çeviri dili buradan İngilizce diyorum. Tamam mı? Bu şekilde. Bakın. Mesela burada da hani ya bu Korece öğrenmek üzerine olur. Ben Korece okuduğum için. Ama hani genellikle İngilizce, Türkçe üzerinden gidersiniz siz. Ya da bir dizi izlerken yine İngilizce altyazılı izlerken de yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bildiğiniz yani İngilizce, Türkçe üzerine gidebilirsiniz. Sadece başka dil öğrenmek isteyenlere de faydalı olur diye gösterdim. Bu şekilde de hem dizi izlerken kelime görürsünüz. Evet, ikisini bir arada okumak zor olur ama bence faydalı olur. Herkese iyi çalışmalar. Umarım faydalı olmuştur.